Hayırlı akşamlar. Bu akşamki canlı yayınımızı İstanbul'un en tarihi mekanların birinde yapıyoruz. 1500 yıl önce inşa edilmiş olan, içi sırlarla dolu olan Ayasofya'dayız. Ayasofya'nın üstü olduğu kadar altı da tarihe ışık tutuyor. Henüz tamamı keşfedilmemiş olan koridorlar ve dehlizler yüzyıllar öncesine dair izler taşıyor. Ancak bu sırların hepsi Allah'ın izniyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde açığa kavuşacak. Arkamda gördüğünüz Ayasofya 1. Justinian tarafından milattan sonra 532 ve 537 yılları arasında inşa edilmiştir. 1453 yılında Fatih'in İstanbul'u fethinden sonra camiye dönüştürülmüş, daha sonra müze olarak hizmet vermeye devam etmiştir. Camiye çevrilmeden önce Ayasofya harap bir haldeydi ve Fatih Sultan Mehmet kiliseyi temizleyip daha sonra cami yapılmasını emretti. Fakat adını değiştirmedi. Minarelerden biri de Sultan II. Beyazıt tarafından yapılmıştır. 16. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman fethettiği Macaristan'daki bir kiliseden iki dev kandil getirmiş ve bu kandilleri Ayasofya'ya koymuştur. Bu kandiller mihrabın iki yanında yer almaktadır. İkinci Selim döneminde yorgunluk ve dayanıksızlık belirtileri gösteren bina, dünyanın ilk deprem mühendislerinden olan Osmanlı baş mimarı Mimar Sinan tarafından eklenen dış istinat yapılarıyla kuvvetlendirilmiştir. Ve bu yapının bugüne kadar Ayasofya'nın gelmesindeki emeği büyüktür. Bu istinat yapılarıyla birlikte Sinan ayrıca kubbeyi taşıyan payeler ile yan duvarlar arasındaki boşlukları kemerler ile bağlayarak sağlamlaştırmıştır. Ve bu binaya iki geniş minare, Hünkâr Mahlifi ve 2. Selim'in türbesini eklemiştir. Ayasofya binasının içine Osmanlı döneminde eklenen diğer yapılar ise şunlardır. Mermerden minber, Hünkâr Mahlifine açılan galeri, müezzin mahlifi ve vaaz kürsüsüdür. 3. Murat, Bergama'da bulunmuş, Helenistik dönemine ait olan Bektaşi taşından yapılma iki küpü Ayasofya'nın ana nefine yerleştirmiştir. 1. Mahmut 1739'da binanın restore edilmesini emretti ve bir kütüphane ile binanın yanına bir medrese, bir imarethane ve bir şadırvan ekledi. Ve bu yapılarla birlikte Ayasofya bir külliye haline geldi. Ayasofya'nın Osmanlı dönemindeki en ünlü restorasyonlarından biri Sultan Abdülmecit döneminde ve onun emriyle İtalyan Fossati kardeşler tarafından 1847 ile 1849 yılları arasında yapılmıştır. Bu restorasyon çalışması bittiğinde Ayasofya Camii 13 Temmuz 1849'da büyük bir katılımla halka açılmıştır.
Ayasofya Külliyesi'nin Osmanlı dönemindeki diğer yapıları arasında Şehzadeler Türbesi, Sebil, Sultan Mustafa ve Sultan İbrahim Türbesi ve Hazine Dairesi sayılabilir. Osmanlı'nın Ayasofya'ya gösterdiği bu önemin sebebi ise ahir zamanda Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile Hazreti İsa Aleyhisselam'ın burada namaz kılacak olmalarıdır. Ayetlerde ve hadislerde bildirildiği gibi Hazreti İsa Aleyhisselam tekrar yeryüzüne gelecek ve İslam'ın tüm yeryüzüne hakim olmasına vesile olacaktır. Hazreti İsa Aleyhisselam yeryüzüne yeniden geldiğinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın arkasında namaz kılacak, yani ona tabi olacaktır. Bu gerçek Sahih-i Müslim'de yer alan bir hadiste şöyle bildirilmektedir. Nihayet Meryem oğlu İsa Müslümanların emiri yani Hazreti Mehdi ona gel bize namaz kıldır der. Bunun üzerine İsa hayır, Allah'ın bu ümmete bir ikramı olarak sizin bir kısmınız diğer bir kısım üzerine emirlersiniz der. Bir diğer hadiste ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Hazreti İsa Aleyhisselam'a imamlık yapacağı şöyle belirtilir. Hazreti Mehdi müminlerle beraber Beytül Makdis'te sabah namazı kılarken o sırada nüzul eden Hazreti İsa'yı takdim edecek ve Hazreti İsa ellerini onun omuzuna koyarak namazın kameti senin için getirildi. Bu yüzden sen kıldır diyecek ve nihayet Hazreti Mehdi Hazreti İsa ve müminlere imam olarak namazı kıldıracaktır. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile birlikte namaz kılacağı yer hadislerde Beytül Makdis olarak geçmektedir. Ancak Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile Hazreti İsa Aleyhisselam sadece Beytül Makdis'te değil, Kabe-i Şerif'te ve inşallah İstanbul'da da namaz kılacaklardır. Ve Hazreti İsa Aleyhisselam ile Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'da namaz kılacakları yer muhtemelen Ayasofya olacaktır. En doğrusunu Allah bilir. Ve Allah'ın izniyle bu akşam canlı yayın yaptığımız bu mübarek meydan büyük bir coşku ve sevinçle dolacaktır. 2000 yıl sonra tekrar yeryüzüne gelen mübarek bir peygamber ile bütün peygamberlerin müjdelediği Hazreti Mehdi Aleyhisselam bu meydanın sevinç ve neşeyle dolmasına vesile olacaklardır. Hazreti İsa Aleyhisselam ile Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın İslam ahlakını tüm dünyaya hakim etmesiyle birlikte ise tüm dünya yepyeni aydınlık bir döneme kavuşacaktır. Tüm dünya gerçek sevginin, gerçek kardeşin ve gerçek dostluğun hakim olduğu, gerçek fikri ve demokrasi özgürlüğünün bulunduğu bir ortama kavuşacaktır.
Sanatta, bilimde, teknolojide ve mimaride en ileri seviyeye ulaşılacaktır inşallah. Dünyanın adeta bir yangın yerine döndüğü, neredeyse tüm İslam ülkelerinin esaret altında olduğu, sevgisizliğin hakim olduğu şu günlerde duamız bu mutlu günlere bir an önce kavuşmaktır inşallah. Tüm Müslümanlar da bu duayı canı gönülden yapmalı, Allah'tan İttihad-ı İslam'ı nasip etmesine ve Hz. İsa Aleyhisselam ile Hz. Mehdi Aleyhisselam'a bir an önce kavuşmayı nasip etmesine dua etmelidir inşallah. Evet, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.